Kitap günlerindeyiz. E, Tavşanlı Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu e, fakat organizatörle birlikteyiz. E, efendim öncelikle hoş geldiniz ilçemize.
Hoş bulduk.
E, biraz bize bahseder misiniz? Bu etkinlik nedir? Ne kadar sürecek? Nerede?
Ee, şu anlık e, Tavşanlı Kültür Sarayı'ndayız, Kültür Merkezi'ndeyiz. Ee, yirmi üç yirmi sekiz Aralık, yirmi yedi Aralık tarihleri arasında gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik bu. Amacımız e, okumayan ilçe, okumayan belde kalmasın. Çünkü e, yer küçük diye hep ana fuarlar yapılır ama küçük fuarlar hep böyle geriye geri plana bırakılır. İşte en önemli şey okuma alışkanlığının merkezini bulunmak.
Evet.
İlçelerde, beldelerde bunların merkezidir. Biz de e, soğuk geçen kış aylarını ısıtmak için Tavşanlı'dayız.
Evet. E, efendim ilgi nasıl? E, okuyucular sizinle irtibata geçiyor mu?
Ee, şimdi e, bugün ikinci günümüz.
Buraya geliyorlar mı? Evet.
E, bugün açılışımız olacak. E, tabii ki bazı düzenlemeler yapılıyor. Düzenlemeler bittikten sonra e, hava şartları da uygun gördüğü takdirde Cuma gününe kadar güzel bir etkinlik olacağını düşünüyoruz.
E, biraz da içerikten bahsedelim. Ne tür kitaplar var?
Şimdi burada e, ana yayın evi olarak İş Bankası, Timaş, Beyaz Balina, e, Can Yayınları ve e, Alpos ve Cadı Yayınları ve diğer yayın evlerinin bulunduğu yaklaşık yirmi beş yayın evinin kitapları sergilenmektedir.
Evet.
E, şöyle söyleyelim, dört yaşından e, yaklaşık işte sonsuz yaşımıza kadar kitaplarımız bulunmaktadır.
Bütün okuyucular aradıklarını bulabilecekler o zaman.
Tabii ki, tabii ki. Yani mümkün olduğu ölçüde e, istedikleri güncel kitaplara ve e, daha eskilere de ulaşabilecekler.
Evet. Tavşanlı halkına iletmek istediğiniz mesaj var mıdır?
Benim en çok kullandığım sözdür. Binlerce kitap okuyucusuyla buluşuyor. Ve onlar için de fuara tek bir şey yapacaklar. Çıkıp çıkıp gelecekler. Ailecek gelecekler. Çoluk çocuk. Çünkü burası bizim düğünümüz. Bu düğünde beraber oynayalım, beraber eğlenelim ama en çok öğrenelim.
Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Tavşanlı'da Kitap Günleri düzenlendi. Bu kapsamda Sayın Halil Oral'la birlikteyiz. Ee, Halil abinin de bir yeni kitabı yayımlandı. Kitabını hem tebrik edelim hem de biz bu kitap e, günlerini ziyaret edelim istedik. Halil abi, yeni kitabınız hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bize yeni kitabınızdan biraz bahseder misiniz?
Şimdi <clears throat> yeni kitabımız Tavşanlı'yla yöremizle ilgili bir kitap. Ee, yani bu konuda biraz da kendime biraz şey yapayım, hava katayım.
Aha.
Aslında Tavşanlı'nın ve yörenin Evliya Çelebisiyiz e, diyebilirim yani. Tavşanlı'yı köyleriyle bir dolaştık, tanıdık.
Aha.
Bunun üzerine de her köyümüze küçücük de olsa birer mektupla E, biraz şiirle iz bırakmaya çalıştık. E, aynı zamanda bu kitapta bir de köylerden derlediğimiz yöre türküleri, hikayeleri ve notaları ile birlikte bu kitabımızda yer verdik. Tavşanlı içinde belki küçük de olsa e, ileriye taşınabilecek e, bir kaynak kitap gibi de e, olduğunu düşünüyorum.
Düşünülebilir.
<clears throat>
E, kitabın hazırlanış aşamalarını ben biliyorum. Siz biraz bahsettiniz ama e, köyler tek tek dolaşıldı Tavşanlı'nın Sesi gazetesiyle beraber ve aslında yerinde duyarak, görerek, yazarak toplandı.
Evet.
Biraz bahsedin isterseniz o süreçten.
Şimdi <clears throat> özellikle iki bin beş iki bin altıdan sonraki süreç içerisinde beş altı yıl e, birlikte e, Mustafa Uysal, siz, Ali Bey Aydın, e, Tavşanlı'nın köylerinde e, sözel tarihini yazılı hale getirmek açısından böyle bir çalışma başlatmıştık.
Evet.
Güzel bir çalışmaydı. Bizi de heyecanlandırmıştı. Hakikaten, hatta e, Dumlupınar Üniversitesi'nin hocaları yani akademik bir çalışma düzeyinde bir çalışma olduğunu söylemişlerdi. Onlar da bu yönde bizde kaynak olarak bizi de zaman zaman kullandılar. Biz de onlara yardımcı olduk. Tek tek köyleri dolaştık. Her hafta bir köyümüze gidip o köyde <clears throat> köyün hem sözel tarihini toplama, dışarıdan bir bakan göz olarak e, hem köylerdeki köylerin artısını eksisini e, dillendirmeye çalıştık. Ve o gittiğimiz köyü de gazetede üç gazete sayfası yayınlamıştık.
Her hafta yapıyordu bunu, evet.
Evet, yani buna şunu da unutmamakla, aklıma gelmiş ki onu da söyleyeyim. Hasan Efe Hoca da dışarıdan tarih yönünden e, bu bizim yazdıklarımıza arşiv, arşiv açısından destek veriyordu.
Evet. Destek veriyordu.
Ona da Allah rahmet eylesin diye bu, bu vesileyle anmış olan, Allah rahmet eylesin demiş olayım.
E, kitabın içeriğinde şimdi detaylı olarak geçebiliriz. Şiirler, mektuplar ve türküler diyor. E, şiirler neyle alakalı, mektuplar neyle alakalı, türküler neyle alakalı?
Tamamen her gittiğimiz e, bu kitapta altmışa yakın köyümüze ancak yer verebildik.
Evet.
E, halbuki Tavşanlı'nın e, mahalle olan köylerinde sayarsak e, yüz beşin üzerinde aslında köyümüz vardı. Şu anda seksen beş köyümüz var ama ya, yani yirmi beş köyü alamadık.
Hı hı. Evet.
E, kitabın boyutu artıyordu. E, biz bu kitabımızda inşallah kalanları diğer kitaplarda diyeyim, e, köylere dışarıdan bakan, gözleyen ve dokunan birisi olarak içimizden geldiği şekilde her köye bir şiiri yazdık.
Evet.
E, bu şiirde hem yörenin e, önemli unsurlarını, öğelerini de bu şiirlerimizin içine yerleştirdik. Unutulmasın, bir e, hatırda kalsın diyerek. Yine mektuplarımız da öyle. Hem mektupları <clears throat> Duygularımızdan oluşan şekilde şey yaptık. Artılanı eksilen de değerlendirdik orada. Yol gösterici olduk biraz da yani köyümüzde, köyde oturan insanlara yol göstermeye çalıştık. Yani şunlar şunlar da olsa iyi olur gibisine. Çünkü köyler bizimdi. E, köyler geleceğimizdi. Bunu hissederek o, o mektuplarda duygu yönünü yoğunlaştırmaya çalıştık yani. <clears throat>
Kitap daha yeni, bugün elinize ulaştı zannederim.
Evet, kitabımız öyle tesadüf oldu ki zaten e, bu çalışmayı e, matbaa aşaması geçmişti baskıdan. Sadece kapak e, birleştirme noktasındaydı. Tesadüf oldu. Dün akşam da bir kısmını en azından otobüsle elimize ulaştırdılar. Biz de bugün bu sabah e, buradaki standımızda yerine yerleştirdik.
Sizden nasıl satın alabilirler kitabı? İnternet satışı ya da sizdeki satışı?
Şu anda internet satışı henüz başlamadı daha, o, o tanıtım şeyine yetmedi ama bir, e, direkt bizle iletişime geçebilirler. İki, Tavşanlı'nın Sesi gazetesi e, ne Ziraat Bankası'nın karşısında e, ne işhanıydı orası?
Hı hı. Ziraat Bankası'nın karşısında. Hı hı. Tam bilmiyorum adını ama bulurlar.
E, Dönmezler Leblebi'nin üstü, e, kasap e, kasabın üstünde en üst katta.
Evet. Ha.
E, oradaki gazeteden temin edebilirler. Çünkü e, evet, evet yirmi yedisine kadar sabah dokuz otuz, akşam on dokuz şeyinde kitap günlerinde e, Kültür Sarayı'nda Levent Düğün Salonu'nun girişte standımızda bulabilirler.
Kitap günlerinde de burada kitabınız var zaten. Bulabilirler.
<clears throat>
Peki, teşekkür ediyoruz Halil abi. Hem yeni kitabınız hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Diğer kitaplarınızı da tanıtmıştık. Burada eski kitapları da bulabilirler okuyucular.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kitap günleri kapsamında Tavşanlı'da bir yazarımız daha burada. Ee, Osman Said Demiryılmaz. Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, sizin, hoş bulduk. Sizin de kitaplarınız var kitap günlerinde.
Evet.
Ee, fuarla ilgili öncelikle şunu sorayım. Nasıl, memnun musunuz?
E, Tavşanlı için bence küçük bir kalmış bir fuar olmasına rağmen bir başlangıç olması ümidiyle e, daha da ilerleyeceğini düşünerek e, herkesi buraya kitaplarla baş başa olmaya, kitaplarla e, bir araya gelmeye bekliyoruz. E, dün başlandı, Cuma gününe kadar da devam edecek söylediler.
Hı hı.
E, biz de bu fuarda yerimizi aldık. Hepinizi bekliyoruz.
Hocam siz öğretmen yazarlar grubundansınız aynı zamanda.
Evet.
Sizin hangi kitaplarınız var burada bulabileceğimiz?
Evet, Türkiye'nin değişik yerlerinden öğretmen arkadaşlarımızın yazmış olduğu kitapları da biz standımızda e, sergiliyoruz. İçlerinde benim de Lojman, Zaman Seyyahı, Dostname, Üstün Yetenek Çocuklarla ilgili kitaplar gibi birçok kitabım var. E, geldiklerinde burada kitaplar hakkında hem söyleşi yapıyoruz, beraberce konuşuyoruz kitapların üzerinden, e, hem kitaplarımızı anlatıyoruz hem de diyalog kurmuş oluyoruz. Her çeşit kitaba, her yaş grubuna göre kitap bulma şansları var.
E, tavşanların da kitaba değer verdiğini düşünerek onları da burada görmek istiyoruz.
Hocam, e, Zaman Seyyahı kitabından biraz bahseder misiniz? Diğerlerini ben tanıttığımı hatırlıyorum biraz.
Tabii ki. Evet, e, Zaman Seyyahı geçen yıl çıkan bir kitabımız. Şu anda üçüncü baskısını hazırlıyoruz.
Evet.
E, genelde böyle ilkokul son sınıflar, üçüncü, dördüncü sınıflar ya da beşinci, altıncı sınıfların çok rağbet gösterdiği bir kitap. Her okuduğunda kitabın sonu değişen e, ve bitmeyen kitap olarak tavsiye ettiğimiz bir kitap. E, tercihleriyle sonucunu değiştirebileceği, kendi e, istediği şekilde kitabın bitmesini sağlayabileceği bir kitap. E, çocukların severek okuduğu, çok rağbet gören bir kitabımız. E, Tavşanlı'daki fuarımızda da, kitap günlerinde de bu kitabı e, ismi özel imzalama şansı, imzalı alma şansları olacak. E, ben Cuma gününe kadar buradayım. E, bütün okul öğrencilerimizi, öğretmenleriyle birlikte e, buraya bekliyoruz.
Şey, akşamları da açık oluyor mu? Belli bir saate kadar mı?
E, sanırım altı yedi gibi kapanacak şekilde planlanmış.
Evet.
E, rağbete göre de değişebilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
E, herkesi bekliyoruz.